Dayıya özel. Valla dayıya özel yazdığına göre herhalde bize yolladı. Hı hı. Evet Efe Uygaş falan yazıyor. Valla yazıyor burada bak Efe Uygaş, Twitch Efe Uygaç iki tane Allah oğlum seviyorum lan seni. İzleyelim bakalım izleyelim. Dayıya özel evet. yapıldıysa sevgili yeğenimizi kırmak olmaz arkadaşlar biliyorsunuz. Harbiden kitledi biliyor musun bu TikTok beni? Bir daha izleyelim. Şarkıyı çok seviyorum. Belki ondan olabilir. Allah Allah ya. Sardı bir an. Devam edelim. Ne yapıyorsun abi? Onu yapma. İşte onu yapma. Gitme. Yapma abi. Çok sıkıntılı bir yer arası. Yapma. Allah kahretsin. Oh, I'm sorry. Why don't we Diyor en yakın arkadaşım çok diyor seveceğim böyle çiçekli böcekli seviyor diyor. Ben biraz daha ona göre gotik gotiyim diyor yani anladın mı? Gotikim diyor. Gotikim. Just if we me say, my I'll my Harbiden pek uyumlu bir ikili değilmişsiniz bu arada. Baba bu nasıl bir çene ya? Yani bir şey söyleyeceğim. Bunun bu kadarı da gerçekten sanki güzel gözükmüyor gibi geldi bana arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bu çene nereye kadar gidiyor? Allah Allah. Go, go, go. Ha sen çalışıyorsun. Beyler adam çene çalışıyor. Aa düşünseydi Instagram'a story atıyor çene day diye. Atıyor ya böyle leg day, chest day, arm day falan diye. <laughs> Joe day. Alright, Bravo kanka. Bravo. What do you think about this topic? Ben bu kıza çok gülüyorum bu arada. Gülüyor musunuz, gülmüyor musunuz bilmiyorum ama ben çok gülüyorum. Özellikle pasif agresif falcı Fındık ablaya çok güldüm. Bu topic. Uh, okay. Türkçe'ye döneceğim arkadaşlar. Uh, bu iş konuşmadan <laughs> olmaz. Anyways. Um... <laughs> Türk. Türk. Türk Trabzonlu bir de. Helal lan. Kus olmuş. neler yapmışsın. <gülüyor> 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 Bilmiyorum geldiğini Neyin Sağ geldiğini Allah. Aa, peygamber devesi çay içiyor lan Neylal Neyi görmedin kanka Çekirgeye çay içtiriyorsun şu an. Çekirge mi lan o Çekirge çay içtiriyorsun Yanına bir de peynir ekmek koy kanka Belki <gülüyor> <gülüyor> Midesi <falan> kazınmıştır ya Harbi <laughs> çekirge diye çay içiyor <laughs> Albete de şey yok az gider. Aga Allah'ıma bak Aa, geldi. diyorum. Bugün izledim bu TikToku. Altıma sıçtım gülmekten. Adamın kafasına <laughs> terlikle vuruyor bu TikTok'ta. Albete hiçbir şey yok can azdan az gider. Çoktan çok. He? Çalılık güçüyor mü? Tamam dedim. <laughs> Şarkı da çok iyi bu arada. İnanılmaz <laughs> Bir de bu TikTok'un altına şey falan yazmış. Sizce Tokatçı berberde tıraş kaç TL? Evet evet Vallahi. hepsinin altında. Bir yaşıyor. de para mı veriyorlar bunun üstüne? Bu muamelin <laughs> üstüne? Tabi. Allah Allah ya. Ki Ukrayna'daki mazoş kafe gibi Mustafa anlatmıştır. <laughs> Kritik müşteriler de Kadir Alkan. <gülüyor> <gülüyor> Alakasız. <gülüyor> Hadi Aa. be oğlum. Hadi be oğlum. Adamın Neyse abla anladı niyeti. It sharpened their skills. <laughs> Asiktir seçimle alemde bu arada obama'yı görünce. Aynen. Joe Biden abimize oy verin. Evet. Bir dakika durun bakayım. Sandıkların başından ayrılmayın. İlk sandıktan Biden çıkmış. Haydi. Ama ilk sandıkta 5 oy var kanka. Bir <laughs> tane kasabadan çıkmış Kanada sınırında. <laughs> i̇yi, i̇yi güzel güzel. Şu an hiçbir i̇yi, şey iyi. yok. Gece yarısı belli olacak diyorlardı en son. Oturup bekliyoruz. Biden alırsa biz GG olabiliriz bu arada gerçekten arkadaşlar. Neden Biden'ı desteklediğinizi çok anlamadım yani. Hani bu kadar mı e, demokrat particisiniz? <laughs> Yani niye Biden onu anlamaya çalışıyorum sadece? Adam Türk düşmanı baba bize ambargo falan uygulamayı düşünüyor yani Neden Biden'ın anlasını istersin ki Türkiye'de yaşayan biri olarak yani Hiçbir mantıklı açıklaması yok ses atma ses atma. Ben mi yanlış biliyorum bu arada? Çok hakim değilim konuya ama bildiğim kadarıyla durum bu. Aga biz her türlü kekiz. <laughs> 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 <Hayır, gülüyor> her <gülüyor> türlü Her <yaramıyorum. gülüyor> Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz? Doğru, doğru. Neyse, chat herkes başka bir şey söylüyor. Obama da... Boş adam değil yani, onu gösteriyor. Bende de var diyor, bir iki numara. O oh, Fernando Alnichenkova Ayo, hey, private school check uh, me... Take the laugh private mi? school oğlum. Hey, hey, Abi Ama mi, sınıf mi? nerede? Bir tane sınıf gösterseydin. Bir tane sınıf gösterseydin. Ayo, private school ne yazıyor burada Bir dakika dur. Ayo. Opet. Burası Anladım. Norveç falan mı lan? <laughs> Private school check. Uh. Ne yazıyor? Bırak, ben, bırak ben. Bir dakika dur tamam. Kafamı karıştırdım. Bergen, Bergen mi? Aga be, F be. Ber, ben. <laughs> Bergen Span, <laughs> E Lopet. <laughs> ben beni <niye> bağladın <laughs> Bir dakika durun. Oslo şey söyleyeceğim. Aga be F Oslo F. Kardeşiniz tek bu arada Norveç mi burası dedim. Norveç mi burası dedim. Evet. Bu Norveç çıktı. Oslo'daydı. Oha. La like Papel Oslo F. Baba bir şey söyleyeceğim. Bergen's Banelopet, Bergen's Ban, Lopet College. Şöyle bir sayfaya ulaştım arkadaşlar bu katmanı girmem sonucunda. Ya ne alaka ya? college bir dakika dur. Business school diye arattığım var. Burcu demiş. Business school. Ha. Baba bir şey söyleyeceğim. Burası okul değil. Biliyordum. Burası okul değil. Burası 12 Nisan'la 14 Nisan arasında e, Norveç Ekonomi Okulu'yla Norveç İşletme Okulu'nun birbirleriyle spor konusunda yarıştıkları olayın düzenlendiği yer. Ha <laughs> bu da kanıtı. Biri şey yazmış. Norveç School Eleval yaz çıkar <gülüyor> Bak. Aaa. <laughs> Milleti kandırıyorlar. Kandırmayın milleti, kandırmayın. <laughs> Dayı arkadaşlar, dayınız sizi fake haberlerden korur. Bak bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bak görüyorsunuz zaten. Bergen Spanelopet yazıyor. Bak şurada koşma işareti var. Bak görüyor musun? Atletizm yarışması bu. Zaten her taraf spor salonu. Ben diyorum ya sınıf nerede sınıf nerede? Yok sınıf aga. Efe abi ben Norveç'te yaşıyorum okul orası kuzenim orada okuyor. Bilge Uğur. Discord gelir misin? Esra bu işi organize eder misin? Ederim. <laughs> Bir konuşmamız lazım. Baksana baba her yerde. Bak bak. Her yerde. Fit yemekler

Abi niye bu kadar fazla? Çocuğun adı Halil. Halil yetim. Halil. Mısırlı muhtemelen. You bedroom, now. you bedroom now. Sen diyor hemen yatak odasına diyor böyle sert davrandı. Kadınlar bundan hoşlanıyor diyor. Alakasız geldi bana yani hani böyle bir genelleme yapmak. I can do this diyor. Abi de şimdi deneyecek. Abla muhtemelen çarkına sıçacak abinin. Ha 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 Bir de gerçek çocuklar adamlar nasıl sandviç yapar diyor. <gülüyor> <gülüyor> Midem bulandı bu arada biliyor musun? Onu elime sürdüğüm düşünce. Aga Sugar Glider. Arkadaşlar. Arkadaşlar uçan kuskus muydu? Neydi lan bunun adı? <laughs> kuskus mu? Evet bak uçan kuskus. <laughs> kuskus ne oldu? Bak ekrana. <laughs> bir dakika <tır>. <laughs> Harbiden ama ne Oğlum ne var lan kuskus ne yemek değil. Şeker mi? planör diğer adı da <laughs> sugar glider. <laughs> Ay keselilere ait ağaçta yaşayan gece kayan bir keseli sıçan. Evet çok tatlı bir çok tatlı bir hayvan ama çok tatlı yani. Uçuyor oğlum harbiden hayvan. Bütün gün atlatıyor hayvanı galiba. Niye lan bir antrenman yapsın hayvan evde sürekli öyle oturacak. Odam eksi 30 ne? Ay. Odam eksi 38 derece olduğu için camı kapatırım. Gücü. Bir, bir, bir bok kokusu mu var? Biri sıçmış ya her yere. Sakin olur musun ya? <gülüyor> <gülüyor> Abi bitmedi o Abi biraz fazla yağlı olmadı mı? Sadece soruyorum ya. Böyle bir şey vardı Türk. Bunun Türk versiyonu. Dur bir dakika bulabilirsem açacağım size. Aynen. İsraf adam. <laughs> Bir <laughs> an rahatsız edici of. bir video ya. Bir bozalım. Ya annem. <laughs> tuvalet kısmını unutmuşum arkadaşlar. Gerçekten benim de midem bulandı biliyor musun? McDonald's patatesi nasıl yapılır? <laughs> Hayır ya. <gülüyor> <gülüyor> Bir şey söyleyeceğim. Ya bu adam hiç gülmek istemiyorum. Ama gülesim geliyor. Vay how to basic. How to basic değil bu baba. israf yani adam bu israf değil. adam. Hayır. <gülüyor> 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 ya. Oğlum videoları da aynı. yeter lütfen yeter. Ya! <laughs> ya yeter siktir dayanamıyorum ben de dayanamadım. <Gülüyor> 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 tamam sevgili yeğenler verdiğim rahatsızlıktan ötürü özür dilerim ya. Ben yapmadım abi. Bana niye kızıyorsunuz da komikti yani gereksiz bir şekilde. Arkadaşlar kapattık ya kapatalı 32 dakika oluyor ya. Bu daha kötü bence. Bu ne? Bu arada ne oluyor şu an burada ya? Korona ile 2021 kavuşuyor. 2021'de bir <laughs> patlama oldu. The geldi. Diamond hunting. 1 billion IQ. One. Hiç. <laughs> more. Why are they bubbling? Now? Not using those. I can only find 18 of them, so we we'll use this big diamond. And counted it as six. <laughs> Bam. One. Mm. Hey. Two. Ne onlar ben anlamadım. Bunlar satılıyor işte bir elmas var bir tanesinde satılan ürünlerde falan. Okay, speed round three. Looks like it's more. 3 and where my diamond at? Diamond! No, where nah. Diamond. No diamond. Oh ho This is probably worth like two cents. How many why I paid a hundred dollars for all these together and this is what I'm getting. Diamond! Okay, I'm starting to lose hope really quickly. Not. Oh! oh. Bro. I'm trying to think this is false. Oh. Şey <laughs> Advertising because we are open to one of these <laughs> chocolate. Come on, please! No! Yo, where's my diamond? Time for the King Papa. <laughs> oh. Ne çıktı? Yo where's my diamond? Time for the king papa <gülüyor> Diamond mı <laughs> <ki> çıktı lan? Ya <laughs> <laughs> Nasıl tutuluyorum Berke değil mi? <laughs> ne var baba? Adam işte yurt dışında güzel bir şey görmüş. Zaten bu adam Türkiye'de tek insanların görünce kalbinin Ha, falan filan yaptığı şeyi yapan insan bırakın yapsın ne buluyorsa ya. Bu çalmış. Bu adam çalmış. Çalmadıysa da bu çaldı aman akıyım. Ben meslekleri kaçırdım ya. Are you from TikTok? Yeah. Oh, should I follow you? roofing and real estate. Aa, emlakçı adam arkadaşlar. Bu adam emlakçı. <laughs> arkadaşlar bu adam emlakçı. finansal teknoloji şirketi varmış. İşte sanki anlamadınız ama. Financial Şirketleri. Şirketleri. <laughs> şirketleri ha. S var sonunda. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum bu arada biliyor musun? Ha, özel sermaye. Tamam. Sikkarman. Efe man Yeah. What do you do for a living, man? Appreciate me. man. You know what time it is. Sick car, man. Gold bar da time. GB çekmiş arkadaşlar çocuk. <laughs> gold bar time. Today is gonna be the day. One <laughs> in Aa bu da o elmas çıkan şeyler gibi mi? Ha. Ama <laughs> bu altın çıkıyor. Oğlum bunlar çok sarıyor beni ya. 24 and if we get a gold bar. Ha, o kutunun içinde olunca herhalde gold veya diamond'ı kazanmış oluyorsun çünkü geçen sefer adam elma sararken de öyle bir küçük bir şey çıkmıştı içinden. Abi ya çek video çıkması bence ne bileyim. Veya o çıkan ya videolar. Ya da işi buysa. Baba çıkan videolar tuttuğu için şu anda biz onları izliyor olabilir miyiz? Hmm, bir dakika. Diğerlerimi evet. alayım. Tamam evet, teşekkür evet. ederim. Ya bunları izlemiştik. Bunlar çok <gülüyor> <gülüyor> Allah Allah ya. Niye böyle bu kedi? Sinirli bir kedi, sinirli. Bir kedi niye böyle olur ki lan durup dururken saldırıyor millete? Sinirli. <laughs> Oy. Oy. Adamın yerinde olsam var ya delirirdim ha. they gonna get that paper. Sorry, like razor. Oh, flame got wicked flavor. What am I? Oğlum bu kuşum aydın değil mi lan? <laughs> siktir Xbox logosunu yapıyor. Yok kanka yani. PlayStation logosu yapıyor. Evet, tamam. Manakoyim, ne kırıyorsun ya? Ne yapacak kanka buzu? Buzdolabında Buz Xbox koyar. logosu mu saçlayacak sürekli? Özür dilerim. Çok kötü. Cümle yok. Cümle yok. Aga. Aga. Где мне? <Des wird variance thumbnails>